Merhaba canlarım, güzel bir falla daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle selamlıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun, hayatın getirdiği neşe, bolluk, bereket olsun. Sağlıcakla gelin, sağlıcakla görüşelim. Evet balıklar ve yükseleni balık olanlar. Olgun bir insandan, buğday tenli bir insandan maddi teklifiniz var. Eylül'ün ikinci haftası aşk hayatınız renkleniyor. Ayrı olduğunuz kişiyle de barışıyorsunuz. Bunu söyleyelim. Maddi konuda güçleniyorsunuz ve kötü üzüldüğünüz, ayrıldığınız o insan her kimse, haber alamadığınız, iletişim kopukluğu yaşadığınız insanla tekrar bir araya geliyorsunuz. Maddi fırsatlar da var. Ve bir hem cinsinizden de güzel haber gelecek size. Kıskançlık nedeniyle ayrıldığınız balık kadını durumlar varsa, olaylar iki vakit içerisinde bu insanla bir araya geliyorsunuz. Bir küçük tartışma, ondan sonra güzel bir teklif ve yeniden birleşme, yeniden evlilik teklifi var. Barışıyorsunuz sevdiğinizle ve büyük bir sevgi, büyük bir üzüntü var içinizde, olumsuzluk. Ama tekrar sevgiyle her şeyi düzeltiyorsunuz sevgili balıklar. Bakın barış ve birleşme geldi. Sevgiyle bir birliktelik geldi açıkçası burada. Bakın ne geldi. Haber alamadığınız, olumsuz düşündüğünüz konuda maddi bir fırsat ve aşkta şans zamanı. Tekrar haberleşiyorsunuz, barışıyorsunuz ve mutluluğu yakalıyorsunuz. Yeni bir aşk kapınızı da çalabilir yoksa eğer. Varsa da sevginiz bir bağlılık düzeyine yükselecek. Güzel aşklar yaşayacaksınız sevgili balıklar. Bakalım ara kartlar ne diyecek? Evet, bakalım burada. Evet. Evet, bakalım. Şehali gel Angel of Mercy. Kar meleği, saf temiz olma, soğukluk dedi burada. Beklemeye değer. Aşk hayatınızda ilahi zamanlama iş başında dedi. Ve burada da best geldi. Derin dinlenme, nefes alma, rahat manevi huzur dedi burada. Ve burada da başarınızı arttırmak için mantık ve yapıyı kullanın. Gel organize bir firma ama şefkatli bir lider dedi burada. Ve burada da sıkı çalışmalar ve yaratıcılıkla kendini gösteren parlak gelecek, hayallerinizi paylaşan başkalarıyla ortak olmak büyük ilerleme kaydediliyor dedi burada. Ve güzellikler sizi bekliyor. Sizler de sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, mutlu mesut kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bana bir kahve yapacaksın mı?